İyi akşamlar değerliciler. Bu akşam ilginç bir konuğumuz var. Televizyonlarda pek görmeye alışık olmadığınız ekranlardan genelde uzak durmaya gayret gösteren ama Türkiye'de hemen hemen herkesin tanıdığı ilginç bir isim. Türk kamuoyunu her zaman şaşırtmış bir isim. Kendisini yakından tanıyorsunuz. Ahmet Mahmut Ünlü deyince garip gelebilir ama Cübbeli Ahmet Hoca deyince hepiniz daha iyi tanıyacaksınız. Bu akşam konuğumuz Cübbeli Ahmet Hoca. Kendisiyle cemaatini, amaçlarını, sözlerini, tartışılan sözlerini, tartışılmayan sözlerini, cemaatteki liderlik yarışını ve diğer cemaatlerle ya da bir takım cemaatimsi kişilerle, kendine cemaat oluşturmaya çalışan kişilerle girdikleri tartışmaları, kısacası her şeyi konuşmaya çalışacağız. Ahmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi merak ettiğim bir şey var. Bunu sormadan edemeyeceğim. Siz televizyondan hep uzak durdunuz ve pek televizyonlara çıkma yönünde hareket etmediniz. Teke teke gelmeyi niye kabul ettiniz? Ben yani gelir misiniz diye size söylediğimde büyük ihtimalle gelmez diye düşünüyordum sorduğumda. Ancak sizden bir evet cevabı, gelirim cevabı geldi. Ve böyle bir ön pazarlık yapmadan, şu olsun bu olsun demeden kalkıp geldiniz. Doğrusu şaşırdım. Büyük ihtimalle izleyenler de şaşırmışlardır Cübbeli Ahmet Hoca'nın Teke Tek'te ne işi var diye. Nereden aklınıza geldi benim teklifimi kabul etmek?
Efendim, tabii bizim de takiplerimiz doğrultusunda sizin sözünüzde durduğunuz, tabii biz bir şart koşmadık ama burada bir dobralık, bir mertlik, bir efendim açık şeffaflık, netlik mülahaza ettik. Yani bizim de tabii kendimize göre bir ferasetimiz veya bir düşünce tarzımız var. Buna binaen tabii Allah'a da güvenerek, sığınarak bir çekindiğimiz bir şey de olmadığı için siz de bize ne sorarsanız bilebildiğimiz kadarıyla cevabını vermeyi düşünerek geldik. Çünkü aksi takdirde tabii hakkımızda yazılan, çizilen, seven, söven dolu şeyler vuku buluyor. Bunlardan sıkıntı duymuyoruz, rahatsızlık duymuyoruz ama insanlar doğru da bir meselenin doğru yönünü anlamalar için bazı meseleler internette kaç sene evvel sual cevap yapılmış. Özel bir kişinin sorusu tabii ama biz bunu böyle düşünemedik. İşte medyatik olacak, herkes yazarlar, köşe yazarları yorum yapacak. Bunları da düşünemedik. Şimdi bunlar olunca Bu gibi şeylerde de bazen kısa konuşmaktan, o adama cevabı anlatacak kadar konuşmaktan dolayı diğerlerine ihamlar olmuş. İşte şu mana çıkar mı, bu mana çıkarılır mı diye. Buradan tabii aleyhte konuşmaya malzeme arayanlar falan olmuş. Bundan dolayı düşündük ki siz rahatlıkla sorun. Biz de ne düşünüyorsak cevap verelim, ne biliyorsak. Şimdi burada düşünceyle de olmaz.
Biliyorsak.
İlim üzere biliyorsak, bilmediğimize de bilmiyorum deme erdemini göstermemiz lazım. Bir konu sorarsınız bilemeyebiliriz. Çünkü la edri nisful ilim. Hadiste diyor bilmiyorum diyebilmek ilmin yarısıdır. Biz tabii böyle ne sorarsanız sorun her şeyi biliyoruz din adına, iman adına.
Yok, öyle şeyler sormayacağım zaten canım.
Yok yok, böyle bir iddiamız da olmaz. Ve lakin demek ki sizi yani bu noktada şeffaf bulduk diyelim. Öyle anladık, öyle düşündük. Ve inşallah mahcup olmayacağımıza da inanıyorum.
İnşallah program süresinde bu şeffaflık karşılıklı olarak sürer. Şimdi Türk kamuoyunun hakikaten son yıllarda medya üzerinden çok tartıştığı isimlerden birisiniz ama ben doğrusu isterseniz en basit sorularla başlamak istiyorum. Bir Cübbeli Ahmet Hoca kimdir? Yani siz niye bugün ve yıllardır, çünkü bildiğim kadar yaşınız genç, kaç yaşındasınız?
45 oldum.
45 oldunuz. Hemen hemen aynı yaştayız. Ama yıllardır Cübbeli Ahmet Hoca, yani ne sizi birdenbire böyle öne çıkardı? Yani şimdi cemaatte büyük bir kalabalık var, pek çok insan var. Sizin yani ilminize yakın, uzak bir takım başka insanlar da var. Niye Cübbeli Ahmet Hoca öne çıktı ve niye Cübbeli Ahmet Hoca tartışılıyor da başkaları değil? Neydi sizi cemaatte öne taşıyan ve niye Cübbeli? Yani Cübbeli nereden geliyor?
Şimdi Cübbeli şöyle, biz 6-7 yaşlarımızdayken, şimdi Mahmut Efendi üstadımız İsmail Ağa Camii'nin imamı. Babam da Görele'den, Yusuf Ünlü, Görele'den gelmişler. Çarşamba'da yerleşmişler. Onun da yaşı 70 küsurlarda. O da orada, o mahallede bulunuyor. Bizim evimiz caminin karşısında.
Çarşamba'da. İsmail Ağa Camii'nin karşısında.
Karşısındayız. Babamın nikahını da Mahmut Efendi kıymış. Caminin de imamı olarak. Tabi resmi nikahtan sonra dini nikah da kıyılıyor. Bu dini nikah meselesinde Mahmut Efendi kıymış, işte duacı olmuş, herkese yaptığı gibi. Sonra biz işte bir iki yaşlarımızdan beri Kundak'ta camiye götürülmeye başlamışız. Biz bunları da tercihimiz yok. Yani kader bu. Süreç böyle gelişmiş.
Aile ortamı.
Aile ortamı, dedem de Allah rahmet eylesin, o da Mahmut Efendi Hazretleri'nin cemaatiydi, cami cemaatiydi. Biz de ondan sonra tabii 6-7 yaşlarımızda orada bir Fahri Efendi hocamız vardı, terzilik yapıyordu. Bu terzi dükkanında 3 tane Ahmet, yani birkaç talebe vardı, Kur'an okuyoruz. 3 tane Ahmet olunca, onlar da cübbe giymeyince, bu da küçükten beri benim o eski küçüklük resimlerim de var cübbeli, böyle bir özenmişim.
Çocukluktan bir sevdirilmiş bu iş bana yani.
Yani daha çocuk gelse Cübbeli demişler.
Çocukken cübbe, o şey ayırsın diye. Hangi Ahmet?
Hangi Ahmet? Cübbeli Ahmet.
Cübbeli Ahmet oldu. Bu kalışı buradandır. Çok yani başka bir şey yok.
Hani böyle derin bir hikayesi yok yani.
Derin bir hikayesi yok.
Sadece diğer çocuklar cübbe giymezken siz 4-5 yaşında cübbe giymeye başladığınız için 3 Ahmet olunca hani futboldaki gibi işte Büyük Mehmet, Küçük Mehmet, Fuji Mehmet, siz de Cübbeli Ahmet.
Oradan kal. Ahmet de 3 olunca 3 Ahmet oldu, evet. Cübbeli Ahmet öyle oldu yani. Onun için.
<laughs> Güzelmiş. Ben de böyle daha derin bir anlamı vardır falan diye düşünüyordum.
Yok, yok, yok.
Peki yine benimki tamamen bu cemaat meselelerini bilmeyen sıradan bir Türk vatandaşı sorusu. İsmail Ağa cemaati nedir? Kimdir İsmail Ağa cemaati?
Şimdi İsmail Ağa cemaati, yani cami zaten Diyanete bağlı bir camidir. Caminin adı budur. Cami yaptıran Şeyhülislam Hazretleri Osmanlı'da İsmail Ağa Mekke kadısıymış. Orada yatıyor. 5 Şeyhülislam yatıyor orada. Oğulları da Şeyhülislam'dır. Çok mübarek bir zattır İsmail Efendi Hazretleri. Bu İsmail Ağa lakabıyla bu cami kurulmuş.
Şu anda kaç kişi cemaat tahminen?
O bizde bilinmez. Çünkü bizde kayıt kuyut yok. Cemaat derken muhibban var. Yani seven takımı.
O ne demek?
Bu seven takımı çoktur. Bunun sayısını bilemeyiz ki. Seveni sayanı <laughs> 10 milyon, 20 milyon mu dereyebiliriz. Dünya bütün sever yani. Bu zat sevilen bize. Allah buna bir sevgi koymuş. Kalplere bir sevgi koymuş. Para nedir bilmez. Menfaat nedir bilmez. Efendim fakir ister, al cüzdanını çıkarır, ne varsa al der. Kaç lira söylesem bilmez. Yani gözleri zaten epey zamandır ciddi manada bir damar kurumasından şey var. Bütün kitapları ezbere bildiği için zaten o da işte zamanda ezberlemiş. Üstadı demiş ona, aman iyi bak kitaplara, şimdi sonra bakamayacaksın demiş. Onlar da hep çoğunu ezberlemiş <laughs> lazım olanları. Böyle bir insan. Yani biz tabii doğduk, gözümüzü açtık, onun camisindeyiz. Yani mahalle camisi. Benimle ilgili durum bu.
Peki şey derler, o doğru mudur? İsmail Ağa Camii şeyle, Kabe ile aynı ölçülerde yapılmıştır.
İsmail Efendi Hazretleri yani Şeyhülislam olan zat Mekke kadısı olduğu için o ölçü direkler arası yalnız. Direklerin taşanı var.
Ha.
4-5 kişilik bir sağ sol taşmalar var. O direklerin arası tam Kabe ölçüsünde İsmail Efendi yapmış onu. O zaten korundu tamirde. O sonradan yapılma değil.
Peki siz niye öne çıktınız cemaat içerisinde? Yani 10 yıldır öndesiniz.
Bizim
Demek ki 30 yaşından beri cemaatin önde adınız geçiyor.
yok benim şimdi önceliğim diye bir şey yok. Ben şöyle bir durumum var. Benim çocukluktan beri bu işe hevesim var. Bu iş merak işi. Merak işi. Şimdi biz 7-8 yaşlarımızda Emilkokulu'na gittik. Fatih Koleji'ne de gittim bir sene.
O arada bir yandan da camide böyle medrese falan şey yok. Camide sana ya sen Mahmut Efendi Hazretleri tabii yoğun olan bir insandı. Çok yerlere, vaazlara gidiyordu falan. Bazı oradaki yetişkin hocalardan biz ders aldık yani. Yani Arapça temsiliydi, binaydı, böyle bir usul var. Medrese usulü. Yani biz bunu özel aldık yani, böyle bir teşkilat bir şey yoktu. Bunu ben bir merakımdan aldık. İşte ben 10 yaşlarımda iken 10-11 yaşlarımda, fakat bende bir hazır cevaplık vardı. Bir çene kuvveti vardı. <laughs> Bunu kimse inkar edemezdi. Her türlü tartışmaya girerdim, büyük adamları sustururdum. Böyle bir şey var. Bu Allah vergisidir. Yalnız 10-11 yaşlarımda ben böyle ayetlerden, hadislerden mana verip ezberimde tutup vaaz edecek duruma geldim. Gelince biz o zaman Fatih Müftüsü'ne gittik. 11 yaşındaydım.
11 yaşında.
11. Yani bu süreç 10 sene değil. Yani benim sürecim diyelim ki size yani 34 sene.
34 sene.
Ben o zaman gittim, müftü bana imtihan etti şifayı. Ve bana yazılı şey verdi, Ramazanlık program. Ve konuştuğum camiler, Selahattin camiler.